Arkadaşlar şimdi ASELMİNA Ebru yapacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Çok yap yaptırmıyor gibi ama <laughs> en azından denemiş oldu. Yalnız ASELMİNA da vazgeçmiyor. Sürekli kapma derdinde. <laughs> Başaracaksın ASELMİNA. Yakala elinden hemen. <laughs> Tut bakalım. Başardı. Oo. Ay çok güzel bir şey çıkacak gibi ama.
Kesinlikle çok güzel bir şey çıkacak.
Aferin kızıma.
ASELMİNA harikasın.
Mina çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Evet, evet, evet.
İnce ve güzel dokunuşlar.
Evet. Ben çok seviyorum Ebru sanatını nedense. Hep ilgi duymuşumdur yani.
Ben de çok seviyorum. İlk defa denk geldim diyebilirim, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Kesinlikle.
Aa, ben sürekli hep izlemişimdir yani. Çok da severim. Tut bakalım ASELMİNA. Oraya.
Mükemmel bir şey değil mi ama? Baksana hayatım.
Çok iyi ya. Oo. Sanki çiçek yaprakları yapılıyor gibi değil mi?
Kesinlikle.
Lale gibi. Bir yaprak. Değişik bir şey oldu. Şimdi ismini yazdılar. İçine konulacak herhalde.
Bir de bu kumla yapılıyor ya. Kumla yapılan neydi hayat?
Kum boyama.
Kumlarla çok güzel. Hayır, kumla çok güzel bir şey yapıyorlar.
Kum boyama işte Mina yapıyor ya onu. Onu demiyor musun?
Hayır hayır değil. Arkadaşlar mükemmel bir şey çıkacak.
Ay çok güzel şeyler çıkıyor.
Böyle de yapılmış abi.
Aselmina'nın da biliyorsun böyle şeylere yatkınlığı çok iyi.
Evet. Şu an moru seçti ASELMİNA.
Ha, lale yapıyorlar. Lalesini nasıl isteyeceğini sordu. Şimdi beyaz dedi. Ay güzel kızım. Bildiğin suyun üzerine resim çiziyorlar ya, değil mi?
Çok mükemmel bir şey bence bu. Ama sonucunu çok merak ediyorum.
Ben de. Kızımın küçük pamuk elleri değiyor. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Çek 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 çek.
Bence bu çok büyük bir yetenek ya.
Tabii ki ya, suyun üzerine resim yapmak. Ve renklerin birbirine karışmaması. Ay çok güzel oldu. <laughs> Çok çok güzel. Oo. Çok güzel Mina. Çok güzel oldu.
Alkış, alkış.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Yukarıdan tut.
Alkış.
Güzel kızım.
Alkışlar güzel kızıma.
Gel bakalım gel.